Hasan Dağı yücelirken küçücüktüm ayrılırken, yıllar sonra döner iken köyüm özledim ben seni. Yıllar sonra döner iken köyüm özledim ben seni. Taş dibinde yumurtası, çoban bulmuş keklik yuvası. Kışın sert geçen havası, köyüm özledim ben seni.
Kışın sert geçen havası, köyüm özledim ben seni. Tandırdaki ekmeğine, çalkamalı yemeğine, ırgat gitti gekinine. Köyüm özledim ben seni. Irgat gitti gekinine. Köyüm özledim ben seni.
Dost dost diye nicesine sarıldım, ey can sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Nice güzellere bağlandım kaldım, bağlandım kaldım. Ne bir vefa gördüm, ne fayda buldum. Her türlü isteğim topraktan aldım. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Her türlü isteğim topraktan aldım. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Koyun verdi, kuzu verdi, süt verdi. Yemek verdi, ekmek verdi, et verdi. Kazma ile dövmeyince kıt verdi. Benim sadık yarim kara topraktır. Adem'den bu yana neslim getirdi. Bana türlü türlü meyve getirdi. Her gün beni tepesinde götürdü. Benim sadık yarim kara topraktır. Karnın yardım kazmayınan beline, yüzün yırttım tırnağınan eline. Yine beni karşıladı gülünen benim sadık yarim kara topraktır. İşkence yaptıkça bana gülerdi. Bunda yalan yoktur. Herkes de gördü. Bir çekirdek verdim, dört bostan verdi. Benim sadık yarim kara toprak. Havaya bakarsam hava alırım. Toprağa bakarsam dua alırım. Topraktan ayrılsam nerede kalırım? Benim sadık yarim kara topraktır. Dileğin varsa iste Allah'tan. Almak için uzak gitme topraktan. Cömertlik toprağa verilmiş haktan. Benim sadık yarim kara topraktır.
Hakikat ararsan açık bir nokta. Allah kula yakın, kul da Allah'a. Hakkın gizli hazinesi toprakta. Benim sadık yarim kara topraktır. Bütün kusurlarım toprak gizliyor. Merhem çalıp yaralarım düzlüyor. Kolun açmış, yollarımı gözlüyor. Benim sadık yarim kara topraktır. Her kim ki olursa bu sırra mazhar, bu sırra mazhar, bırakır dünyada ölmez bir eser. Gün gelir Veysel'i bağrına basar. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Gün gelir Veysel'i ey can bağrına basar. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Sevgili izleyicilerimiz, bugün Büyük Kışla'dayız. Büyük Kışla köyünün tanıtımı için ekrandaki iletişim numarasından bizlere ulaşıp Büyük Kışla köyünün havadan drone çekimi, yine kısa röportajlı önümüzdeki günlerde bir tanıtımını yapacağız ve bunun için de bize bir baba yiğit lazım. Büyük Kışla köyünden. Evet, kasaba yazıyor ama lakin nüfus nedeniyle köy oldu tekrar galiba. Büyük bir ihtimal, tam da emin değilim. Ama tanıtımını yaptıktan sonra emin olacağız inşallah. Bize Büyük Kışla köyünden bir baba yiğit lazım.
Baba yiğit kimdi? Sponsor. Yani bu köyün, bu kasabanın tanıtımının ücretini karşılayan kişiye biz baba yiğit diyoruz. Evet, bize Büyük Kışla'dan bir baba yiğit lazım. Ekrandaki WhatsApp numarasından WhatsApp'tan yazarak ya da bizleri arayarak köyünüzün, kasabanızın tanıtımına sponsor olabilir. Köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün neredeyiz? Tabii ki Yozgat ilimize bağlı Çandır ilçesine bağlı yine Kozan köyündeyiz. Türkiye'nin bütün illerinde, ilçelerinde ve köylerinde köy tanıtım programlarımız devam ediyor. Bugün de yine Yozgat ilimizin Çandır ilçemizin Kozan köyündeyiz. Yine Kozan köyü gurbetçilerimiz ekrandaki numaramızdan bizlere ulaşıp Kozan köyüne sponsor olup tanıtımına vesile olabilirsiniz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, an itibariyle neredeyiz? Bugün Çandır ilçemizin İğdeli köyündeyiz. İğdeli köyü tanıtımı için ekrandaki numaramızdan bizlere ulaşabilir. İğdeli köyünün tanıtımına katkıda bulunabilirsiniz.